Yeah. The Feezy, Beat Camp Hayki, Bela. Check it up, yeah.
1983 merhaba gir. İçerisi dolu acı kan, para ve kin. Adı dünya buranın, neden arama bil ama kafanı kaldır yukarıya, arada bir ölüm adım adım yanında soluyor, durup bak. Oku yazılanı, duy denileni unutma. Verileni tut bırakma, umut var aklına danış ki cahile sırıtma. Hepimiz ölüme sürüyoruz bu hayat aracını. Kimi ezip geçiyorken asıl amacını, kimi izliyor diğerinin onu satın alışını, zamanla her şeye alışılır. Biri gelip biri gider, biri kovsan da durur. İçin yanmaz çiğneyip yutsan da koru. Sonu bilsen de zor, yolu bilsen de zor, durup insen de zor, dönüp gitsen de. Kayıpsın vermezsen insanlar istersen istersen ayıptır, alırsan hayır. Dolduysa cüzdanın güçlüsün bayım, elin yanlışsa ölümsüz, doğruysa zayıf. Sonra kanına karışır günün birinde zehir, içine devirir kimini bu, kimine keyif, adı da yalan, onu duyarsan başını eğ ki gerçekle bir başına kalıp acını sev. Avını seçip amacına yürü, tuzak kur, boyunun yetmediğine bile uzan vur. Acımasız olabilir ama kural bu, yolu bitirene kadar içe kaka kural bu. Kefene sarılıp gömülesiye para ve seks, popüler olabilirsin götünü arala. Açılır paravan olur evinde araban yat. Antalya, İstanbul, Almanya.
Zor, sonu bilsen de zor, yolu bilsen de zor, durup insen de zor, dönüp gitsen de zor. Sonu bilsen de zor, yolu bilsen de zor, durup insen de zor, dönüp gitsen de zor. Sonu bilsen de zor, yolu bilsen de zor, durup insen de zor, dönüp gitsen de zor. Sonu bilsen de zor, yolu bilsen de zor, durup insen de zor, dönüp gitsen de zor.
İçimdeki sevgiyi 17'imde aldılar. Güvene dair duyguları sol cebimden çaldılar. Uçtular, uçtular, son levele vardılar. Durdular, sustular, posterime baktılar. Boş elimde mazi, gelecekte çukur. Hayatı bir tahta gibi denemek de budur. An gelir, yol ayrılır, seçenekse şudur. Ya silahını çek ya da kelebekler uçur moruk. İstemiyorum artık ben istediğimi almak. İstediğim tek şeyse istediğimi yapmak. Yaşlanıyorum evet, bu mu istediğin ahbap? Senin yanlışın bunu bilmediğimi sanmak. Def ayar ve denge, düşünmek ve yapmak. Malumunuz büyümeler küçülmekle başlar. Hayatım bir kumar, çürük geldi kartlar. Anladım ki düzelmiyormuş üzülmekle aşklar. Durmadığım hata ve gitmediğim yanlış. Kendim için değildi ulan istediğim alkış. Dünya bile insanın sistemine kalmış. Duydum ki Schindler'in listesi yalanmış. Kandırılmış beyinleri, gençlik ziyanda. Korktuğuna yollardan geçtik biz amca. İki yolda onların da seçtik biz anca. Bizi bağlayan para değil elektrikli kanca. Antalya, İstanbul, Hamseri, Almanya. Şampanya değildi gazif. Gözümün önü sis, hayatın eli pis. Dünya bir terörist, çocuk oynuyor bak sokakta pumpgunla. Kafamda problem, baktığımı görmem. Devre dışı benim için sandığım bu gövdem ama sıkarım kafana eğer rapse konu rap is PMC Boss Records 5 ve 9, come on.
Zor.